Arkadaşlar biliyorsunuz Diyarbakırlıyım ama bir köylü çocuğuyum. Karacadaklıyım. Bizim Karacadağ'ın peyniri gerçekten çok meşhurdur. Benim de köyde biliyorsunuz hayvanlarım var. Ben kendi hayvanımın sütünü ve yoğurdunu dışarı satmıyorum. Orada peynir yapıyorum, yoğurt yapıyorum. İstanbul'a getiriyorum. Şu anda Karacadağ'dayım. Bunlar hepsi benim koyunlarım. Koyunları göster. Ne zaman şey yapıyorlar? Yoğurtlar ne zaman çıkıyor? Kışın. Mart ayında değil mi? Mart ayında işte koyun yoğurdumuzu şu koyunlarda yapıp getiriyoruz arkadaşlar. Burası Karacadağ. Benim köyüm. Biliyorsunuz yoğurdu. Bu topraklarda büyümüşüm. İşte dağcılık da benim işim, çobancılık da benim işim, arıcılık da benim işimdir. İşte bu koyunlarla büyümüşüm. Bunlar şu an kuzudur. Benim kendi kuzularım. Benim şahsımın kuzuları. Kendi buradaki müşterilerime vermek istiyorum. Yani burada satışını da yapıyorum. Diyarbakır'da olan fiyata aynı şekilde burada satıyorum. Peynirim hem güzeldir hem de doğaldır. Hiçbir şekilde hiçbir işlemden geçmemiş bu peynir. Yani bazen giderse şirket alır, şey yapar, işlemden geçirir, süte hilelik yapar, şey yapar. Ama bu peynir hiçbir şekilde hiçbir işlemden geçmemiş. Sadece orada benim çalışan arkadaşlarım var. Onlar ablalarımız var, kardeşlerimiz var. Onlar özel şekilde hayvanın sağdığı gibi sütü mayalıyorlar, peynir yapıyorlar ve şu efsane peyniri şöyle bir yaklaşır mısın? Şöyle bir yaklaş abicim. Şu efsane peyniri burada satışını yapıyorum. Bunun satışı da hatta Diyarbakır şeyi dedik, köyün fiyatına veriyorum. Buradaki sırf müşterilerim benim ürünümü yesin diye. Sizin de eğer ki ihtiyacınız varsa mutlaka şu peynirde yiyin yani. Gelin alın evinize götürün. Hatta alın, suyunu da vereceğim size. Alın evinize götürün. Buzhanede saklayın. Soğuk bir yerde muhafaza edin. Ya da buzdolabına koyun. Kış boyunca şu peynirle geçirin. Yani gerçekten yediğin zaman tuzu da az. Damağı da çatlatıyor. Ve efsane bir tadı var. İhtiyacı olan mutlaka bana ulaşsın, şu peynirden alsın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Ve bunun kefiliyim ben.